Merhaba arkadaşlar, On Yedi kanalına hoş geldiniz. Bu haftanın önemli karşılaşması Fenerbahçe Alanyaspor maçını oynayacağız. Hadi maça geçelim. Spor Toto Süper Lig'de 10. haftada Fenerbahçe Alanyaspor'la karşılaşacak.
It's always well worth taking the ferry across from the European side to the Asian side of the Bosphorus, as we have done.
Onun öncesinde böyle bir maç çekiyoruz. Bakalım hangi takım kazanacak, hep birlikte göreceğiz.
Welcome to the Kadıköy district in Istanbul, the home of Fenerbahce.
Şimdi maçımıza başlayalım Enner Valencia ile. Luis Gustavo, onun pası Mesut Özil'e. Geçiş hücumu Fenerbahçe, Mesut Özil'in en sevdiği pozisyonlar. Diego Rossi.
A real opening now.
Rossi'nin önünde kaldı. Rossi vurdu, kaleci.
Well, they can say a big thank you.
Babacar. Şimdi Efecan.
Oh, in with a chance.
Efecan'ın ortası.
I must admit, I thought he was going to score with that header.
Kalenin az farklı dışından çıktı top.
Yeah, it was a quality cross and he gets...
Diego Rossi.
Diego Rossi. And they continue to advance.
Mesut Özil. Mesut Özil'in plasesi.
And, well, only just wide of the post.
Top dışarıda. Osayi Samuel. Osayi pası Enner Valencia'ya. Enner Valencia Ferdi'yi gördü. Ferdi Kadıoğlu.
Can they take the lead?
Ferdi vurdu Marafona.
And up for grabs off the keeper. Possibilities here.
Mesut. Mesut'ta kaldı top. Onun pası Osayi Samuel'e.
Bright Osayi Samuel.
Osayi. Pası İrfan.
An attack full of promise.
Gustavo.
And here's Louis. Let's fly here.
Luis Gustavo mükemmel bir gol.
Oh, that is a goal from long range. He won't soon forget.
Uzaklardan vurdu Gustavo.
Absolutely right out of the top drawer.
Kaptanla 1-0 öne geçiyoruz. İrfan Can'ın pası, Gustavo'nun önü boştu. Uzaklardan çok sert vurdu Gustavo.
Well, Derek, it's a blistering strike.
1-0 öne geçiriyor takımını.
He's so far out as well, caught everybody unawares.
İşte İrfan Can'ın pası. Luis Gustavo. Tek başına gitti Rossi. Topu da çekti. Top onda kaldı. Diego Rossi ile geliyoruz. Pası Mesut'a.
Özil.
Mesut'un pası Ferdi'ye.
Can he put it away?
Ferdi'nin plasesi dışarıda top.
Will it come back to haunt them? A goal inside the last quarter of an hour.
Topu aldı. Pası Pelkas'a. Dimitros Pelkas. Ondan da Valencia'ya.
Fruitful looking attack.
Enner Valencia. Enner Valencia direkten döndü top.
A real opening now. And foiled only by the crossbar.
Şimdi Rossi vurdu, top dışarıda.
And disappointingly, he got high quality defending.
Pası geçmedi. Max Meyer. Dimitros Pelkas.
Well, they worked so hard here to be in front, and that's been recognised by the...
Pelkas'ın pası Rossi'ye. Rossi at, at şu golü, bitir maçı.
And he's in.
Rossi vurdu, direkten döndü.
Rifled against the post, but back in play.
Bir kere daha direk. Gustavo uzaklardan vurdu.
He'll take this on. Oh my goodness, what a strike!
Gustavo, sen neler yapıyorsun?
From so far out, absolutely sensational!
Luis Gustavo.
Unstoppable!
Mükemmel bir gol daha. Bugün durdurulamıyor Gustavo.
Wow, look at this. What a strike. He's took a chance.
İşte Max Meyer, onun pası.
Did he swerve? Keeper at fault, he won't care.
Luis Gustavo çok uzaklardan.
Caught it so sweetly.
Yine mükemmel bir gol.
Well, let's take another look at that goal, shall we?
İki golü de birbirinden güzel Luis Gustavo'nun.
2-0 öne geçiyoruz bu golle.
Well, a second goal for the Max Meyer.
Max Mayer'den pas Rossi'ye ve maç bitiyor arkadaşlar.
And there it is, the final whistle, and the fans will be leaving the stadium with smiles on their faces, Lee.
2-0 kazanıyoruz. Luis Gustavo'nun birbirinden güzel iki golü var.
Well, Derek, when the lead...
Bakalım 10. haftada maç nasıl sonuçlanacak hep birlikte göreceğiz.
Oh, in with a chance!
Biz oynadık, 2-0 galip geldik.
I must admit, I thought he was going to score with that header.
İnşallah gerçekte de böyle olur.
Yeah, it was a quality cross, and he gets up well.
Videonun sonuna geliyoruz.
And they continue to advance.
Beğenirseniz ve abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.
Well, only just...